Venom Türkiye topluluğuna hoş geldiniz. Testnet video serimizin bu aşamasında sizlerle birlikte ylide görevini yapacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle venom.network/task/ylide bağlantısına gidiyoruz ve ilk aşama olan takip görevi için follow butonuna tıklayıp ylide Twitter sayfasını takip ediyoruz. Takip işlemini tamamladıktan sonra bir önceki sekmeye dönerek görevin bu aşamasını onaylatıyoruz ve ikinci aşama için ekranda görünen bağlantıya tıklıyoruz. Bu noktada karşımıza ylide web sitesi açılacak. Connect Account butonuna tıklayarak cüzdanımızı siteye bağlayabiliriz. Bağlantı sonrası Venom Feed kısmına ister kendi düşüncelerimizi yazıyoruz, istersek de ampul ikonu yardımıyla otomatik bir gönderi çağırabiliyoruz. Send via Venom Testnet butonuna tıklayıp gönderimizi yayınlıyoruz. Artık bir önceki sayfaya dönüp görevimizin bu aşamasını da onaylatabiliriz. Onaylama sonrası mint işlemini gerçekleştiriyoruz. Tebrikler, ylide NFT'sini de başarıyla mintlemiş bulunuyoruz. Artık bir sonraki platformun ve görevini heyecanla bekleyebiliriz.